İzleyenlere doyum olmayacak olan müşteri servisleri hizmetinden olan Leuke tekrardan bir göreve imza attı arkadaşlar. Ne yaptığı hemen açıklayalım ama ondan önce ne yapılması gerekiyordu hatırlıyorsanız ilk önce eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa ve bu oyuncuları bu şekilde Türkiye serverından atmamız hoşunuza gidiyorsa hemen aşağıda bulunan abone ol tuşuna basıyorsun ve videoyu beğeniyorsun ve bu arkadaşı çok güzel bir şekilde alt yorumlarda geçmiş olsun diye yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben şöyle anlatayım. Raporlama detayına geçmeden önce biz bu maça girdiğimizde herhangi bir şekilde münakaşa çıkmadı. Herhangi bir kötü bir söz, davranış sergilemedik. Oyunumuzu oynamış gerektiği gibi yani tekrar tankımızı aldık ve gereği neyse yapıldı. Fakat bir arkadaşımız vardı ki adam sadece oyunda küfretmeyi geçin dini inançlara kadar e, bir hakaret etme konusunda bayağı üstüne gitmişler bu adamın. Yani on maç arda arda kaybetmiş ki bu kadar konuşmasında yani yazdığı cümlede görseniz siz zaten şaşırırsınız. Şimdi olayımız ne? Bu arkadaşı neden report ettik? Bakın ilk önce rapor detayından başlayalım. Türünü seç diyor. Neden report etmek istiyorsun diyor. Ne konuda report etmek istiyorsun? Rahatsız edildim. Ne konuda rahatsız edildin diyor. Şöyle diyeyim. Rahatsız edici e, ekran görüntüsünü göndereyim, siz karar verin. Tamam dediler. Durum. Savaş sırasında mı oldu diyor. Evet diyor. O zaman savaş kodunu gönder bakayım diyor. Gönderdim. Raporlamak istediğin oyuncunun ismini bana gönder dedi. Tamam. Server'ını da ver bana dedi. Tamam dedim. Bu görüntülere bakacak olursak peki detay olarak ne söylemek istersin dedi. Bu adam dedim benim dinime inanıma, imanıma küfür etti dedi. Allah Allah. Göster bakayım şu fotoğrafları bir göreyim dedi. Buyurun. Yani diyecek bir söz var mı sizce bunun için? Yani adam o kadar küfür etmesinden esadan ilk önce bana dedi ki işe yaramazsın dedi. Bakıyorum. iki üç bir gitmişim. iki sıfır başladığım halde. Peki bu adamın bana söylediği lafa bakın. Şimdi oyunda oynadığın oyunda dinden başlayıp peygambere kadar küfretmeyi anlamış değilim. Yani oraya bir peygamber Allah filan ya da alevi değerden bir küfür etmen zaten ne olacağını herkes bilir. Herkes bilir. Tamam dedi. Peki başka ne küfür etti? Hadi es geçmesin dedim. Şu ettiği küfürü de attım. Buyurun. Yani bir, bilmiyor ki, oyuncu bilmiyor ki yani isterse Mistik Zafer bir K iki K puana çıkmış olsun. Yani oraya A koymamak senin e, yanına dört koyman, o küfür edebileceğin e, sonuçta bunu algılamazlar, küfür algılarlar. Hesabında olacak insanlar değil ki. E, direkt A'yı dört yapmış. Tamam. <laughs> Peki maç ne oldu mu? Buyurun.
Ah! Son darbe arkadaşımız. beş altı beş gitmiş. Lapu lapu oynayarak. Adam ilk önce ne bot çıktı ne saldırı gücü çıktı. Adam ilk önce Ayaz çıktı ya. Bak bot çıkmadı. Ya da saldırı gücü olan hançeri çıkmadı. Direkt ilk önce zırh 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 diye gitti. Sonra da kana susamış balta, sonra bot çıktı. Karşısında kimi vardı? Thamuz. Eritebildi mi ki? Hasarı olmayan bir kişiyi kestikten sonra ne yapsın adam? Zaten ölecek her şekilde. Neyse. Oyun zaten şöyle açık ara belli. beş altı beş olan giden bir Lapu. on dört beş bir giden bir Karina'mız var. dört beş dokuz giden bir Cloyd'umuz var. bir dört sekiz giden bir Vale'miz var. Yani bu durum içerisinde biz bu arkadaşlara ne diyebiliriz? Pire olan arkadaşlar da zaten gözünüzün önünde Vale ve Karina. Şimdi Karina oynayanların birçoğunu anlamış değilim. Tamam, içerik üreticileri oynayıp kazandırıyor. Ondan yana şüphe yok ama kazandırdığı kişi de tek başına olarak oynamıyor. Yanında bir partneri var. Fakat fark ettiyseniz şöyle bir şey var. Oynadığı, yanında beraber oynadığı kişinin tek main'i Angela'ymış. Profiline baktık, sadece Angela biliyormuş. E ben de tank ve destek olarak yüksek bir mektepte olduğum için, sayım fazla olduğu için adam bana saldı. Mid'e geçtim, mid'de bir, bir şey yapamadı. So, o bir kill de son saniye kule ölmeden önce bir kişiyi öldürdü. Oradan bir kill aldı bu arkadaşımız. Onu söyleyeyim. sıfır dört sekiz gidiyordu yani bu arkadaşımız. Peki. Çok mu merak ettiniz bu arkadaşın ne cezasını? Onu göstermeden önce arkadaşın profilini de şöyle göstereyim. Buyurun. yetmiş dört seviye bir gökyüzü seviyesi olan yedi yüz on iki puana çıkmış Mistik Zafer'de. Ve dokuz bin beş yüz kırk beş maçı olup altı bin altı yüz üç beğeni almış bir arkadaştan bahsediyoruz. Gördünüz. Şimdi bana demeyin ki Mistik Zafer'e ya da Mistik bir ligine kadar çıkmış ya da globale çıkmış bir oyuncu ceza yemez. Babayı yemez. Bak nasıl yer biliyor musun? Hemen göstereyim. Buyurun. Gel vatandaş gel. Her küfür edene hesap kapama cezası veren bir kanal tanıyorum. Kim? Leuke YouTube. Hemen bu. Yani ben hesap kapatmayı sevmem. Ben susturmayı severim. Bu durumdan ötürü ben de ceza yedim arkadaşlar. İmada bulunmak herhangi bir şekilde normalde ceza uygulamaz ama kullandığım bir kelime herhalde imadan çok küfür algılanmış. O yüzden bir ceza yedik. Bu yüzden de oyun bunu hafif şey olarak algılamış. Küfür olarak değil, hafif kötü performans olarak algılamış bu maçı. beş kredimiz gitti. Ama sonuçta küfür ederek ağzımızı bozmadık. Sonuçta bu arkadaşımızın hesap kapama cezası alması benim için ideal. Şimdi gelin bu arkadaşın profilini incelemek isterseniz beraber bir izleyelim bakalım neymiş bu adam da, neden bu kadar küfür etti de e, oynadığı kahraman bu kadar leşmiş diyeceksiniz. Bizim moderatör direkt bu arkadaşın profiline bir aktar bakayım.
Evet, tabi sayın moderatörüm de bana oyunun, oyuncunun daha doğrusu en son girdiği saati de açıklamaktan büyük onur duyuyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an on dört saat on altı dakika önce son aktiflik saatiydi. Savaşçı ve suikastçı mıymış bu arkadaşımız? Hemen bir bakıyoruz. Neymiş bu arkadaşımız? İnceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi e, Mistiklik yedi yüz on ikiye kadar çıkabilmiş. yedi sezon e, Mistik Zafer çıkabilmiş. Ya da daha doğrusu Mistik'e çıkabilmiş. Öyle diyelim. Trabzonspor güzelmiş. yüz on sekiz kostümü varmış. Yazık oldu bu arkadaşımızın hesabına. Favoriler kısmına bir bakalım. dokuz yüz yetmiş dokuz Argus maçı var. beş yüz sekiz Jason maçı var. üç yüz seksen beş Helcurt maçı var. Ama bizim amacımız neydi? Bunun Lapu Lapu maçını görmek. Hemen bir bakalım. Şöyle bir bakalım. İnşallah geçmiyorumdur. Lapu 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 Lapu. Adank. Lapu Lapu. yetmiş dört maçı var. Yani şöyle diyelim. yetmiş dörde yani şöyle yapsak üç. Yok lan öyle de hesap ediyorum. yetmiş dördü ikiye bölemiyorum. Benim matematiğim biraz zayıf. Bu yüzden bir yandan şöyle bir hesap makinesi açacağım. yetmiş dört bölü iki desek otuz yedi mi oluyor? yetmiş dört bölü iki. Yani maçın otuz yedisini kazanmış, otuz yedisini kaybetmiş mi anlamına geliyor o zaman. Tamam, hesap makinesi şaşmıyorsa tamam. Yani yüzde elli oranım var. Sence değdi mi bu yaptığın harekete? Değmedi. Ama diyeceğim bir şey yok. Kredi puanına bir bakalım. Zaten küfür ettiği için bir ceza yemişti. Bakın hala cezası duruyor. Geçmişine bakabiliyoruz mu? Buyurun. Son maçlarıydı herhalde bu. Yani Lapu oynuyor da ne oynuyor? Küfür ederek oynuyorsa hiç oynamasa daha iyiymiş. Bakalım bizden sonra oynadığı maç herhangi bir şey değiştirmiş mi? Bakayım bu mu? Değilmiş. Şöyle geçelim. Bizden sonra bayağı oynamış bu arkadaş. Bizden sonra bayağı oynamış. M V P, M V P, M V P. Ama M V P olmak senin herhangi bir şeyi e, katletmiyor maalesef. Şu an zaten Mystic dörtte iki yüz yirmi dokuz puana kadar çıkmış. Şu anki durumunu göze alırsak. iki yüz elli dokuzdan iki yüz yirmi dokuza kadar düşmek çok büyük bir tecrübe. Tebrik ediyoruz biz bu arkadaşımızı. Eğer siz de bu arkadaşı görmek istiyorsanız, inceden bir detaydan bakmak istiyorsanız ben bu arkadaşın ismini video etiketinde koyacağım. Yani kısmında, aşağıda açıklama kısmında istiyorsanız oyun içerisinden girip bakabilirsiniz. Ve siz de bu hıyarın, bu hıyarın neden böyle bir davranış sergilediğini görmüş olursunuz. Yakın arkadaşlarına da bir haber etmesi lazım çünkü hesabım kapatıldı demesi gerekiyor bu durumda. Ve size şöyle de bir açıklama yapayım.
Yapraklar düşer ama dikenler
Oyunda chat kısmına hiçbir zaman küfür etmenin bir e, manası yok arkadaşlar. İmada bulunursunuz. Tamam, o küfür sayılmaz yani. Bak mesela şöyle bir şey vardır bilirsiniz. Hemen şöyle kapatalım. Şöyle bir şey vardır. Genelde oyuncular E, küfür ederken şöyle bir tabir kullanıyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Şu müziği kapatalım. Şöyle bir imada bulunuyorlar. Kör gözüne sokayım falan gibi bir imada bulunuyorlar. Peki bu kör gözüne sokayım imalatı, bakın imada bulunacak bir şekilde olursak şöyle olabilir. Sana gözlük veren optik forma dilekçe yazmak lazım. Misal. Bu bir örnek. Böyle bir örnekleme verebilirim. Ve tabii ben bu konuşma tarzındayken neden ağzım bu şekilde oynuyor onu hiç sormayın. Ben öyle e, konuşmaktan zevk alıyorum. Sonuç olarak birçok gençlerimizi, çocuklarımızı güldürmenin tek yolu bu oluyor. Ha, tabii ki birey olan bir insanlarla konuşmak gereğince şöyle bir ses tonu da olabilir. Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz ve bugün sizlerle report ettiğimiz bir oyuncunun profilini incelemek için karşınızdayız. Eğer bu tarz videoları hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanalımıza destek olmak içinse abone olmayı unutmayın diyoruz ve artık videomuza geçme vakti. Yani bu tarz bir konuşma yaptığım zaman her şekilde tutar. Ama ben burada maalesef ki beni izleyenlerin yaşı küçük de olsa büyük de olsa. Gerçi şöyle de söylemem gerekirse ben e, kendi kanalım içerisinde bir araştırma yaptığım zaman, analizlerden daha doğrusu baktığım zaman şöyle bir şey de görebiliyorum. Beni takip eden, kanalımı izleyen kişilerin genellikle yaş kitlesini az çok tahmin edebiliyorum. Ve bunu zaten şey yapmama da gerek yok. Beni izleyen kişilerin genellikle bakın on üç on yedi arasında yüzde ikilik bir oran var. on sekiz yirmi dört yaşında olanların yüzde ellilik bir oranı var. yirmi beş otuz dört yaş arasında olan kişilerin yüzde otuz beş nokta beş oranı var. otuz beş kırk dört yaşını geçmiş olan kişilerin ise yüzde onluk bir kısmı var. Yani bu ortalamada beni izleyen kişilerin kaç yaşlarında olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Ve bunun yüzde seksen dokuz virgül yedisi de erkek. Bakın tek tabir söylüyorum. Kadın oyuncu, e, kadın izleyicilerimde yüzde on nokta iki. Yani söyleyeceğim pek bir sözüm yok. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. E, videoları izliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada des, e, görüntülemede aldığım için memnun oluyorum. Fakat e, bunun içerisinde de şöyle söylemem gerekirse de eğer izliyorsanız da bu e, videolarda tarzını, yani komedi içeren böyle videolar hoşunuza gidiyorsa ve bu tür oyuncuları uzaklaştırmam hoşunuza da gidiyorsa yorumlarınızı eksik etmeyin. D M'lerden yazabilirsiniz Instagram'dan. Genellikle oradan çünkü bana mesaj geliyor. YouTube yorumlarını çok fazla görmüyorum. Ya da attıkları fazla yok. Instagram daha çok geliyor, öyle diyeyim. Yani YouTube'dan yazmak pek milletimizin içine gelmiyor. Benim de işime geliyor. Instagram'da daha çok aktif oluyorum. Oradan da bana e, takip isteği yollayabilirsiniz. Mesaj da yollayabilirsiniz. Herhangi bir içerik, içerik üreticisi olarak. Fark etmiyor benim için. Benim buradaki amacım milletimizi şu anki bu zor durumda, biliyorsunuz ki depremler oldu. Ee, bazı kişilerimiz evsiz kaldı, yurtsuz kaldı. Bir nebze de olsa Bu oyunla kendini avutabilen kişilere kendimi e, burada biraz nasıl diyeyim paylanço gibi durumuna düşürüyorum. Biraz da yüzlerine tebessüm olması için, gül, e, gülmeleri için. Yoksa benim de tabii ki de bu durum içerisinde şunları yaptığım var. Yani kan bağışıdır, ihtiyaç bağışıdır. Bunların hepsini yapıyoruz arkadaşlar genel ortamda. Ama sizler de tabii ki de eksik etmeyin. Orada kalan e, evsizlerimiz için, çocuklarımız için, bebeklerimiz için yardımı yapmayı da unutmayalım diyoruz. Son mesajımızı da verelim ve videoyu bitirelim. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer sizler de bu tür oyuncuları uzaklaştırmamı istiyorsanız bana Instagram üzerinden D M'den gösterdiğim bu dört e, resmi, yani oyun içerisinden görüntü küfür ettiğine dair oyun sonu görüntüsü profilini atmanız ve ne için e, ceza yediği ile ilgili detaylı bir e, profil özetini göstermeniz gerekiyor. Bunları bana gösterin Instagram D M'inden. Ben de sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bugün bu tür bir video çektik salı günü için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Allah'a emanet olun ve hiçbir zaman da kimseye küfretmeyin diyerek videoyu bitirelim. Moderatör, oradan bana bir sarma tütün göndersene bir.
Ulan orospu çocuğu, bıraksana lan.